Sorununu nasıl götürür size göstermek isterim. En basit yöntem. Şimdi açalım bilgisayarımızı. Ben bir açayım. Arkadaşlar, şimdi sıkıntı burada başlıyor. Bakın. Düğmeye basıyorum. Şöyle. Açılıyor dedi. Bekleyelim biraz. Bak. Buradan Enter'a tıklıyorum zaten. Her zaman gelen bende. Bazı bilgisayarlarda bu geliyor. Bakın açılıyor. Bakın açıldı. Bak burada Windows'u normal başlat diye yer var. Tıklayın. Bakın Windows başlatılıyor diyor. Sıkıntı yok, sıkıntı. İlk önce mavi ekran alıyorsunuz ama ondan sonra böyle bir yer geliyor. Açarken oluyor ama izleyin. Bakın. Şimdi bekleyelim. Birkaç süre sonra mavi ekran gelir. Bakın ekran kapandı, birden mavi ekran verdi. Windows 7 için. Şimdi bunu disk 25 30. Şimdi bunu bekliyoruz. Bunun en basit yöntemi size göstermek istemiştim. Şöyle. Mavi ekran böyle alıyorsunuz. Şimdi bakın. Çektim fişi. Tak bastım düğmeye. Açılıyor. Bakın buradan. Bu sefer vallahi bilgisayar değişti ama F1'e basalım mı? F1 deneyelim önce arkadaşlar. F1 N S C E S C F2 F2 F2'ye bastığımızda ve bir yer geliyor memory test diye. Buraya hiç alaka falan yok. Burada hiç alakamız yok. Onun için buraya girmeyin. Buradan yes diyoruz çıkmak için. Bakın yine bu ekran geliyor. Buradan direkt enter diyoruz. Şimdi açılıyor.
Ama fark ettiyseniz burada başlangıç onarmayı başlat önerilen diyor. Onu başlatırsanız bilgisayarınız onaracaktır. Şimdi enterladık. Enterladık. Şimdi böyle bir yer geliyor. Otomatik onarma hazırlanıyor. Dosyalar yükleniyor. Ne dosyası ya? Yeni Windows sürümüne mi geçiyor acaba? Şimdi bekleyelim. Bakın burada Microsoft yazı birden gitti. Aha. Aha. Şimdi buradan sistem kurtarma diyor. Şimdi ben bir belleğimi alıp geleyim arkadaşlar. Şimdi belleği taktım. Şimdi birkaç dakika sonra ben bir geleyim. Birkaç dakika sonra, yoksa belki belleği algılamıyor. Şimdi biraz bekledik. Şimdi buradan en ileri diyoruz. Bilgisayarımız falan. Şimdi benim parolam olmadığı için direkt tam diyorum. Parolası olanlar yazsın. Buradan sistemleri mi yüklemek istiyorsunuz? Windows bellekten mi yoksa konu sistemini mi açmak istiyorsunuz? Ben başlangıç onarma Windows'u onaracağım. Şimdi başlangıç onarma sistemci yani buna. Şimdi böyle sorunlar alınıyor diyor. Bekleyelim. Bellek sorunuz varsa oradan da düzeltebilirsiniz. Su bellek yerinden. Ben taktım bellek şey işte. Şimdi bekleyelim. Su algılanınca ben geleyim. Bu algılansın. Şöyle. Ve ekranımız geldi. Diyor ki başlangıç onarımı. Sistem kurtarmayı kullanarak bilgisayarınızı geri yüklemek istiyor musunuz? Geri yükle diyoruz. Onarımlar denetleniyor diyor. Sistem başlangıç onarma sisteminizdeki sorunları denetliyor. Denetlesin bir şöyle. Böyle bir şey tıklayacaksınız. Ama flash bellek lazım, yoksa olmaz. Flash bellek. Flash bellek olmazsa ayarlardan yaptığımızda da oluyor. Diyor ki flash belleğiniz yok. Disk mi diyor, flash bellek mi diyor. Unuttum. Şimdi bu da olsun arkadaşlar bir. Ondan sonra zaten ileriye basacağız. Ondan sonra şimdi kapatayım bir videoyu. Tamam. Ben bir kapatıyorum. Kapattım. Ama bunu sakınlıkla yapmayın. Bunu hem buna tıklarsanız hem şu başlangıç onarmaya sağ tıklayıp buradan F4, F Alt ve F4'e basarsanız kapatıyor. Kapata basarsanız da kapatıyor ve yine mavi ekran alırsınız. Şimdi burada yeniden başlatacak diyor. Ben yine bir kapatayım. Arkadaşlar yeniden başlatılsın. Şöyle kapatayım. Kapattım. Arkadaşlar bu çok ama çok uzun sürdüğü için ben burada videoyu kapatıyorum. Gerisi zaten kolay. Burada ileri diyecek. İleri yapacaksınız. Ondan sonra burada bir şey ondan sonra yeniden başlatılacak. Bilgisayarınız onarılacaktır. Sorular çıkarsa oradan tıklayın işte bir şeyleri. Direkt ileri deyin, yoksa olmaz. Karışabilir bilgisayarınız. Bu kadar basit. Bu kadar basit arkadaşlar. Bay bay.
Paspas gibi duruyor. Pembe fondü gibi duruyor.
Çok kötüsünüz biliyor musunuz?
Çok basitim. Saç baş yoldurmuşum.
Beyler hoşçakalın.
Basamam. Bay bay.